Merhaba sevgili Yay burcu yol arkadaşlarım. İşte geldik sizin enerji okumanıza. Hiç vakit kaybetmiyoruz ve hemen kartlarımıza soruyoruz. Sevgili kartlarım, bizi izleyen Yay burcu yol arkadaşlarım için bir yedi Ağustos haftasında nasıl enerjiler söz konusu olacak? Derken bir tane şeytan kartı kendini ille de beni anlat diye masaya bıraktı. Eğitim ve kariyer kartınız, iş ve para kartınız. Bu kartımız da size genel enerjilerle ilgili bilgi versin. Diğer kartlarla da bakımımızı besleyeceğiz. Şimdi bu çıkan şeytan kartı bende şöyle bir izlenim uyandırdı. Eğer mevcutta bir ilişkiniz varsa bu ilişkide daha coşkulu, daha tutkulu bir hafta geçirecek olabilirsiniz. Bu ilişkinin cinsellik yönü, tutku yönü, ihtiras yönü, şehvet yönü daha ağır basacak olabilir bu hafta. Ya da eğer bir ilişkiniz yok ise bu dürtülerin, bu duyguların e, sizi yönlendireceği son derece aşikar. Yani eğer bir birliktelik kurmayı planlıyorsanız sanki biraz daha duygulardan daha çok dürtülere, ihtiraslara, şehvet duygusuna e, dayanan bir ilişki arayışı içine gireceksiniz. Dediğim gibi eğer herhangi bir ilişkiniz yoksa, var olan bir ilişkide de bu duyguların daha ağırlıklı olacağı görünüyor. Farklı bir açıdan bakarsak şeytan kartı bazı korkuları, bazı endişeleri, bağımlılıkları da anlatır. Yani ilişkinizde bir bağımlılık geliştirdiğinizi, aslında e, bunun sağlıklı bir aşk olmadığını, e, tırnak içerisinde hastalıklı bir duygu, sizi e, kopmaktan alıkoyan bir ilişki, sizi uzaklaşmaktan alıkoyan, size zarar veren, belki her iki tarafı birden inciten, depresif duygularla dolu, belki şiddet dahi içinde barındıran, manipülatif tavırlar barındıran bir ilişki olduğunun farkına varacak olabilirsiniz. Ya da bu tarz bir kişiyle bir ilişkiye başlamak isteyebilirsiniz. Ama gizli saklı olduğu için elbette siz onun gerçek yüzünü göremeyecek olabilirsiniz. Ya da ilişkinizin aslında bu şekilde manipülatif bir ilişki olduğunu, sizi bağımlılıklara e, sürükleyen bir ilişki olduğunu da anlayacak olabilirsiniz. Çeşitli e, açıklama tarzları, kombinasyonlar mevcut. Her kart muhakkak bu hafta sizin hayatınızda yerini bulacak diye bir şey asla söz konusu değil. Lütfen sizler kendinize uygun şekilde, uygun olabileceğini düşündüğünüz şekilde e, alıp bu rehberliklerden faydalanmaya çalışın sevgili yol arkadaşlarım. İkinci kartımız bize eğitim ve kariyer anlamında bir doygunluk, bir bıkkınlık, bir bezmişlik, artık bir sıkılmışlık, e, elimizdeki imkanların ya da yaşadığımız e, duyguların bize yeterli olmadığını, başarıların bize yeterli gelmediğini, e, tutkularımızı ve arzularımızı doyurmadığını hissedebileceğimiz, e, biraz böyle sıkıntılı enerjiler, bıkkın, bezgin, tembel, e, kendini soğumuş hisseden e, bir durumda olacağımızı gösteriyor yay burçları için. Yalnız böyle bir durumda eğer e, size sunulacak olan bir fırsatı kaçırırsanız pişman olma olasılığınız var. Çünkü elinizdekilerden memnun kalmadığınız bir süreçte ve bu memnuniyetsizlik hissini yaşadığınız süreçte elbette size çevreden, evrenden e, ya da kendi yeteneklerinizle, kendi çabalarınızla karşınıza faş, e, farklı fırsatlar çıkacak olabilir. Ve siz bu bıkkınlık, bezginlik, e, küskünlük hissiyle doyumsuzluk ya da fazla doyum hissiyle e, bu fırsatları kaçıracak olabilirsiniz. Aman dikkat diyor kartımız. Birkaç örnek vermemiz gerekirse mesela e, üniversite sınavına girmişsinizdir. E, sınav sonucunda puanınızı öğrenmişsinizdir e, ve bir memnuniyetsizlik hissediyorsunuzdur. E, elinizde girebileceğiniz kaç tane e, bölüm vardır ama e, siz o umutsuzluğu, o mutsuzluğu yaşamaya devam ettiğiniz müddetçe yarın öbür gün belki istediğiniz bir bölümün açıklanan ek kontenjanını da kaçıracak, e, fark edemeyecek olabilirsiniz. Ya da elinizdeki e, puanla gireceğiniz bölümün aslında yarın öbür gün size güzel fırsatlar sunabileceği e, ihtimalini göz ardı edecek olabilirsiniz. Mevcut kariyerinizde kendinizi geliştirmeniz, e, alanınızda daha da uzmanlaşmanız imkanı varken bir anda yükselme, bir anda çok fazla para kazanma, bir anda e, otorite sahibi olma arzusuyla şartlarınızdan memnun e, kalmama hissini yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz ve aslında orada bir ilerleme fırsatınızın olduğunu, belki bir departman değişikliği fırsatınızın olduğunu ya da size sunulacağını, mevcut pozisyonunuzda kendinizi göstermeniz ve yetiştirmeni, yetiştirmeniz e, sonucunda daha güzel yerlere gelebileceğiniz ihtimalini gözden kaçıracak olabilirsiniz. Dediğim gibi bu verdiğim örneklerle siz kendi hayatınıza kartlarımızın anlamlarını yerleştirebilirsiniz ve nelerle karşılaşabileceğiniz konusunda bir farkındalık, bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. İş ve para konusuna geldiğimizde güzel enerjiler var, bereketli enerjiler var. Ee, para konusunda <clears throat> özür dilerim, para konusunda uygulanabilir bir e, fırsat karşınıza çıkabilir. Bir başlangıç yapma şansı yakalayabilirsiniz. Aklınıza gelecek bir fikirle çoktandır üzerinde çalıştığınız ve belki olgunlaştırdığınız bir projeyi hayata geçirecek olabilirsiniz. Kendinizi aradığınız e, çeşitli para kaynaklarını çabalarınız, sebatınız, o konudaki uğraşlarınız sonucunda kendi kendinize veya birilerinin yardımıyla, birilerinin size haber ulaştırmasıyla bulacak, bunlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Ee, güzel bir iş fırsatı olur. Bir kredi başvurusunun olumlu sonuçlanması olur. Bir borç yapılandırması olabilir. Ee, yapmakta olduğunuz işte müşteri portföyünüzü genişletme fırsatları yakalayacak olabilirsiniz. Daha fazla tanınma, daha fazla güvenilme e, duygularıyla, takdiriyle karşılaşacak olabilirsiniz. E, ya da parayla ilgili, farklı yollarla ilgili, farklı işlerle ilgili e, Belli haberler alabilecek olabilirsiniz. Beklediğiniz, sizi daha ileriye taşıyacak, sizi daha geliştirecek, sizi daha refah ve feraha ulaştıracak, belki bolluğa berekete oluş-, ulaştıracak farklı, e, haberler alabilirsiniz. E, İş hayatınızda ya da para kanallarınızda toprak grubundan, yani e, Boğa, Başak, Oğlak burçlarına ait, belki yaşça sizden küçük ya da e, yapmakta olduğu işte son derece hevesli, e, coşkulu, iyimser, yardımsever bir kişi hayatınıza girecek olabilir ve size e, belki bir haber ulaştıracak olabilir, size bir iş fırsatı sunacak olabilir, size para kaynakları gösterecek olabilir, iş ortaklığınıza talip olacak olabilir. Dolayısıyla e, iş ve para konularında yay burcu dostlarımı güzel enerjiler donatacak bu hafta. Genel enerjilerde ah, aslında genel enerjilerde bir geleneksel ağırlık hakim, geleneksel bir hava hakim. Yani bugüne kadar alışageldiğin genel ahlaki ve e, normlara, ananelere, örflere uygun şekilde, kanunlara, kurallara uygun şekilde davranmanın değer bulacağı, değer göreceği, size faydalar sağlayacağı bir hafta olacak gibi görünüyor. Aziz kartıyla sanki öyle bir şey, e, kartlara öyle bir enerji yansıdı. Geleneksel yöntemleri kullanarak bir şeyler yapma ihtiyacınızdan bahsediyor olabilir. Mesela aşk hayatınızda ya da duygu dünyanızda e, duygulardan daha çok e, cinsellik yönü ağırlıklı, şehvet, tutku yönü ağırlıklı, e, biraz manipülatif, biraz e, menfaatleri doğrultusunda kullanma taraftarı olan bir e, durum söz konusuydu. Dolayısıyla e, belki zaman geçirme, belki biraz gönül eğlendirme ilişkilerini de e, bu sınıfa koyabiliriz. Dolayısıyla bu kart, Aziz kartı bize aşk dünyanda geleneksel düşüncelerden, geleneksel normlardan, e, geleneksel yöntemlerden şaşma e, Hani kimseyi de bu yolda, e, ya da herhangi bir ilişkiyi bu yolda yaralama, kimsenin duygularıyla oynama, kimsenin e, güzel niyetlerini kendi menfaatlerin için kullanma diyor olabilir kartımız. Aslında Aziz genel anlamda bir evlilik niyetinden, bir evlilik teklifinden de bahsediyor olabilir. Gerçi kartların genelinde herhangi bir evlilik e, gösteren herhangi bir enerji yok. Ancak e, belki duygu dünyanızda bu tür düşünceler hakimse, yani daha baskın, daha karanlık, e, duygulardan daha uzak, pek de masum olmayan yöntemler, yollar e, benimsediyseniz bugüne kadar, belki onun farkına varacak ve artık bir belki evlilik, ciddi bir ilişki, uzun soluklu bir birliktelik yaşamak isteyecek olabilirsiniz. Bunun farkına varacak olabilirsiniz. Belki karşınıza çıkacak bir kişiyle böyle bir düşünce sizde hasıl olacak olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Bakalım bu kartımız bize neler anlatacak sevgili yay burçları için. Evet, bakın enerjiler ne kadar güzel birbirini buluyor. Ee, bir aile başlatmak, bir aile olmak. Yani şöyle bir şey geldi o zaman aklıma. Ee, hani biraz önce örneğini verdik ya, e, belki günübirlik, belki tek gecelik, belki sadece eğlence amaçlı e, ilişkilerin peşinde koşuyor iseniz, gönül eğlendirmek tırnak içerisinde ise amacınız, belki artık e, olgunlaşmam lazım, köklenmem lazım, bir aile kurmam, çoluk çocuk sahibi olmam, e, soyumu devam ettirmem, e, daha bütünleşik duygular içerisine girmem lazım. Kendimi düşünmekten, bencillik duygularından sıyrılmam ve artık daha büyük bir grubun, daha e, geniş bir kitlenin iyiliğini düşünmem lazım şeklinde bir düşünce yoluna girecek olabilirsiniz Aziz kartıyla. Ve dediğim gibi yani bir aile başlatmak, bir aile olmak, aklınızda belki bir evlilik düşüncesi oluşacak olabilir. Ya da evliyseniz ve çocuk sahibi olmayı kendinize bir engel olarak görüyorsanız, özgür ruhunuza, planlarınıza, e, gezme hevesinize, görme, keşfetme hevesinize e, engel teşkil edeceğini düşündüğünüz bir durumda e, bu haftaki enerjilerle birlikte belki bebek sahibi olup artık bir aile olalım, köklenelim, e, soyumuzu e, devam ettirelim şeklinde bir düşünceye girecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım.
Bunun haberini alacak, bunun müjdesini alacak da olabilirsiniz. Bakalım bu ipucu kartımız bize neler söyleyecek sevgili yay burçlarımız için. Barışma ve yeniden başlangıç. Bu barışma kendinizle barışma da olabilir. Sahip olduklarınızla barışma da olabilir. E, hayatla barışmak da olabilir. Bakın burada bir küskünlük, bir bıkkınlık, e, bir isteksizlik, e, bir umutsuzluk duyguları, bir tatminsizlik, aşırı doyumdan kaynaklı belki bir bıkkınlık hisleri söz konusu. Dolayısıyla e, artık yaşam enerjisini kaybetmiş gibi hissettiğiniz bir anda yaşamla barışacak, yaşam enerjinizle e, yeniden hayata bir başlangıç yapacak, belki bir evlilikle, belki bir bebekle e, bu başlangıcı taçlandıracak ya da bir bebek fikriyle, bir evlilik fikriyle e, bu başlangıcınızı kutlayacak olabilirsiniz, mühürleyecek olabilirsiniz. Ve e, belki bu başlangıcı bir işte yapacaksınız. Daha öncesinde e, hani günübirlik, daha kısa süreli hemen e, yanıt alabileceğiniz, para kazanabileceğiniz, e, kısıtlı kaynakları olan bir iş yapıyorsanız eğer, hani anlık, bir aylık, çok köklü olmayan, belki bundan sonra iş hayatınızda e, daha köklü, daha geleneksel, e, hani mahallemizin esnafı modunda e, bir iş yapmak isteyecek. Köklü, tanıdık, çevresi olan bir kendinize bir e, sevgi ve güven çemberi oluşturmak isteyecek olabilirsiniz. Ve böylece yeni bir başlangıç düşüncesi aklınızda ve hayatınızda filizlenecek olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Hadi bir de kuantum kartlarımızdan alalım bakalım o bize ne söylüyor. Ondan sonra da her şeyin güzel olmasını dileyerek vedalaşalım. Büyük başarı. Muhtemelen e, bu hafta içerisindeki enerjiler, yeni başlangıçlar, belki zihninize, hayatınıza, evliliğinize, birlikteliğinize, e, belki ruhunuza, düşüncelerinize, e, hayata bakışınıza yeni tohumlar etme, ekmek ve yeni bir başlangıç düşüncesine girmek sizin için büyük bir başarı getirecek olabilir geleceğinizle ilgili olarak ve onun bir başlangıcını yaşayacak, bir aydınlanmasını yaşayacak, bir farkındalığını yaşayacak olabilirsiniz. Bu büyük başarı Başlatacağınız işle ilgili olabilir. Hayatınızdaki para alanlarında büyük bir kazanç sayesinde de olabilir. Ee, bir yatırım yapma fırsatı bulabilirsiniz, bir ortak bulabilirsiniz. Ee, çoktandır arzu ettiğiniz işleri yapabilmek için bir kredi, bir yatırımcı bulma arayışı içindeyseniz gerçekten buna sahip olabilir ve o yeniden başlangıçla büyük bir başarıya kavuşacak olabilirsiniz. Ya da ed- e, elde edeceklerinizle gerek e, spiritüel anlamda, gerek e, duygusal anlamda, gerek iş ve para anlamında kendinizi başarılı hissedecek, kendinize daha fazla güvenecek, kendinizle gurur duyacak olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. İşte sevgili yaylar, sizin de haftanızla ilgili kartlarımızın verdiği öngörüler ve rehberlikler bunlardı. Elbette özgür bireyler olarak sizler kendi kararlarınızı kendiniz verecek, kendi yolunuzu kendiniz çizeceksiniz. Her ne olacaksa sizin ve bütünün hayrına olmasını temenni ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.